Evet, son ciciyi en sona bıraktım. Artık şarjım bitmek üzere. Onu da hemen çekelim, kapatalım. Maria elbisemiz, şu güzelliğe bir bakar mısınız? Hem petit hem İspanyol, hepsi bir arada. Gerçekten muazzam bir elbise. Ürün scuba kumaştır arkadaşlar. Small, medium, large bedenlerimiz var. Benim üzerimdeki medium beden tam kalıptır. Esneme yapmıyor, bilginiz olsun. Önde şöyle minik bir yırtmaç detayımız var. Kapattırmaya uygundur. Şu kolların güzelliğine bir bakar mısınız? Yakınlaştırıyorum hemen. Gerçekten çok sevimli duruyor. Şöyle bir de arka kısmını göstereyim. Arka kısmı kapalı, ekstra bir detay bulunmamaktadır. Şu eteğin volanlarını, şu fırfırları. Elbiseyle şu anda aşk yaşıyorum. Düştüm ben bu elbiseye resmen. Ee, ürünümüzü nerede giyebilirsiniz? Nikahlarda, davetlerde, özel günlerde, yemeklerinizde, her yerde giyebilirsiniz. Gerçekten hoşunuza gidiyorsa eğer bu tip elbiseler dolabınızda olsun. Bence herkese yakışıyor. Ben kendime bu tip elbiseler yakıştırmazdım. Daha maskülen giyiniyorum ama kendimde bile beğendim bu elbiseyi. Kalıplarımız dediğim gibi bir tık dar. İki beden arasında kalıyorsanız mutlaka bir beden büyük olanı tercih etmenizi öneriyorum. Small, medium ve large bedenleriyle fiyatımız altı yüz kırk dokuz T L'dir. İç gösterimi diye soranlar olacaktır. Hayır, bakın iç göstermez asla. Ee, satın almanız için o halde linkinizi bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umuyorum, umuyorum ki yeni ürünlerimizi beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere.